Şaka yapmıyorum. İstanbul'da hastanelerde yer yok.
Tamam Aydın, gidiyoruz.
Aman anne, kurban olayım.
Aa,
Benden gizli çıkmazsın değil mi?
ben çıktım mı hiç geçen sene?
Ha? Lütfen bak Allah aşkına. Bu seneyi de sabır.
Tamam 10 kere söylersen çıkarım. Tamam.
Ne?
10 kere söyleme bir laf.
Bir daha beni göremezsin.
Göremem tabii ben bunu.
4 ay bak Nisan.
Ben onu bilmiyor muyum?
Ha aman.
Es. Tamam.
Bir de gerek yok. Niye mesela bunları giymeyeceğim?
Aa, hepsi gelecek eşofmanlarım.
Ya burada ihtiyacın tekrar geri getirmeyeceğim mi?
Hayır, hiçbirine.
Ha tamam. İyi. Peki. Ne gereksiz. Ay.
Şunu koy, şu şeyi koyamadım.
Ben koyarım onu.
Turboyu.
Kolay, rahat.
Kutusuna attım onu.
Rahat. Şimdi bu takımı mı bana veriyorsun? Bunu değil.
Onu.
Bunları.
Onları verir miyim?
Hayır. Onu ne?
Onları değil.
Ha bu içi 25 yıllığı.
Al.
Tamam. 4 tane ben şahane. Bunu çok beğendim.
Tabii o Avrupa takım.
Tamam. Masasını.
Masasını da bulamazsam küçük masayı da veririm.
Ha.
Onun gibi bir tane alırsa.
Ben onu beyaza boyatırım.
İyi evladım, ne yaparsan yap.
Yani oluyorsa bu dışarıya dayanıklı değil mi şeye?
Tabii.
Yağmura, çamura.
Evet.
Evet, tamam, güzel. Teşekkür ederim.
Hayır.
Ben onları